Videoyu sonuna kadar izledin.
Bence videonun en güzel kısmı son kısmı bu arada. Ben burayı çok seviyorum.
İzleyenlerin %32'lik kısmındasın. Eğer like attıysan %7, yorum attıysan %1 ve eğer videonun asıl olayını anladıysan.
Asıl olayı anlayan tarihçi agalar.
Evet, üzgünüm sana söylemedim ama bu videoda 6. bir deney daha vardı. Ve aslında tüm bu yaptıklarımız bu deneye hizmet ediyordu. Ve onu ortaya çıkartmak için oran topluyordu. Dürüstlük.
After Effects. Buralar full burada çok uğraş.
Yardımsever.
Bu arada Bilin bakalım bu bayrak nerenin bayrağı?
Empati.
Hadi. Bakın birden çıkacak mı? Merak ediyorum. Kolombiya, hayır. Tayvan ha. Moğolistan. Ha, Tayvan ha, değil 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 değil. Tayvan değil abi, Tayvan mı? Değil. Koydu. O da değil, o da değil. Benziyor ama. Kamboçya. Değil, koydum. Tibet. Tibet mi? Değil abi. Nerenin bayrağı biliyor musunuz? Hazır mısınız buna? Hiçbir yerin. Bu bayrak sahte arkadaşlar. Böyle bir ülke yok.
Yardımsever.
Böyle de yorum kasarız işte.
Ön yargı. Ve bütün bunlar bize daha büyük bir şeyin oranını verdi. İnsan olmak.
İnsan olmak.
Tamam, bu oranı götümden saldım. Ama aksini kanıtlayamazsın. Ve umarım bu oran
Bu arada az önce Instagram'ını istediğim kız bu arkadaşının kardeşi bu arada. İkisi bana yardım etti bu kısmı çekmek için.
bir gün artar.
Buralar full Akyazı buralar. Akyazı sokakları. Kadıköy. Metro deneyi gelecek zaten.
Do you know Turkish?
Evet, bitti. Vallahi bitti. Yoruldum lan. Kaç saattir konuşuyoruz bunun hakkında oğlum. Vallahi neyse, güzel bir session oldu. Ben beğendim abim. Aklınızda soru kaldı mı? Onları da son sorunuzu sorun. Onları cevaplayayım artık. Sonra artık ben bir gidiyorum abi, yoruldum artık. 2 saattir yayındayız. Daha sonra yayın açarız zaten. Ben bir yeni bir eve çıkacağım. Taşınacağım büyük ihtimal. Taşındıktan sonra zaten bol bol yayın açıp oyun da oynarız, her bok yaparız. İlk olarak Ceylin niye yoktu? Çünkü onunla farklı bir video yapacağız. O da omza yatma deneyi olacak.
O deneyde şurada var zaten. Nerede var? Erkek omuz aynen. Jay Lazar'ın burada abi. Omuz atma deneyi de var. Bakın burada hatta bir tane göstereyim. Yani geliyor. Böyle yatıyor böyle. Çok iyi oynamış aslında ya.
Alo.
Alo. <laughs>
Olur ya.
Olur. Abi dayak yemeye yakın olduğumuz kısım bu kısım abi. Bu deneyi çekerken birisi bizim sapıklık yaptığımızı düşündüğü için bize az daha dayak atıyordu. Baya böyle şapkama falan vurup böyle şey yaptı. Ne yapıyorsun lan sen falan bir tarzında bir insandı. Ankara'nın en alt kesiminden o keko var ya işte o. O insana denk geldik. Öyle. Bunu da izletmeyeyim şimdi, spoiler olmasın. Ben bunu yaparım zaten. Ama ne zaman yapacağım? Birazcık daha video şu olsun atalı 2-3 gün oldu çünkü. Birkaç hafta olsun sonra short olarak atarım zaten. Öyle. Evet. Bitti abi. Var mı sorunuz? Son soruları alayım. Blackesta. Şöyle yapayım da şu chat'i şimdilik kapatalım. Aynen. Hı. Discord 3 gelecek ama Discord açıldığında gelecek. Şu an Discord kapalı maalesef. Discord 3 yapacağım ama. O da son olacak. Bu da son yapışım olacak bu arada. Shorts'ta banlanır o. Niye banlansın ya? Sansürleyeceğim yine herkesi. Teşekkür ederim <laughs> güzel yorumlarınız için. Video güzel olmuş diyen herkese öpüyorum yanaklarından. Yanaklarından sadece. Yani yayın kaydı alacak var mı? Yayın kaydını izleyebilirsiniz abi. Onu YouTube'a atmak isteyen atabilir bu arada. Hiç sıkıntı yok. Benim böyle bir yayın kesit kanalım yok çünkü. İsteyen benim bu yayınların görüntüsünü kullanabilir yani. Ne zaman shorts paylaşacaksın? Büyük ihtimal bu ayın sonuna doğru paylaşırım diye düşünüyorum. Bu ay bitmeden gelir. Çok da büyük bir şey beklemeyin zaten. Çok iyi bir video olmayacak çünkü iyi bir video olmadığı için aslında zaten shorts olarak atacağım. Ana videoyu almadım. Ama Jalen Lazar'ın kısımları güzel. İlker Toy'la da çektik. O kısımlar da fena değil. O ikisini birleştireceğim, açacağım. Korku yayını yapıyordum. Bitince oynama şansım var mı? Tabii ki tabii ki. Baya güzel oyunlar çıkmış korku oyunu. Hepsini canlı yayında oynayacağız. Valla. Neden bu konsepte geçin hep aklına var mıydı? Zaten deney yapıyorduk ki biz. 100 insan Omega deneyi yaptık zaten. Bu da ikincisi oldu aslında. Yılbaşı yayını gelir mi? Hiç bilmiyorum. Gelirse story'dan atarım. Dilencilik yaparken polisler kovalamadı mı? Çünkü kovalamadı çünkü iznimiz vardı. İzin almıştık kaymakamlıktan. Bad parenting, evet o biliyorum. Jago sana gay dedi. Hiçbir fikrim yok ne dedi hakkında. Bence de Jago gay bu arada. Öyle. Mirror. Aynı efekt. Eski video. Oğlum şu an kendimi konsol oyun gibi hissediyorum. <laughs> Şu an tam olarak konsol oyun hızında cevaplıyoruz soruları. Evet. Soruları alalım. Evet birisi. Böyle.
Kamera modelini. <laughs> Tamam, <laughs> onu cevaplamayacağım. O kadar. Yorum şeyim kalmadı. Tamam, gidiyorum ben abi artık. Tamam, çok cevapladık bence. Çok da şey gelmedi. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bu kadar. Başka da ne diyeyim. Hadi görüşürüz. Bye bye. Oyun sözü vermedim. Oyun oynayacağım ama bugün değil. Saat 10 oldu bakın. Benim gideceğim. İşlerim var. Görüşürüz abi. Bye bye. Kapanış yapalım. Kapanış nasıl yaparız? Bilmiyorum. Dans etmeyeyim bence ya. Direkt kapatayım işte. Bye bye. K3 arkadaşlar. Hepinize K3. Bu arada K3'ün ne anlama geldiğini bilmeyenler vardır belki. Arkadaşlar K3 demek küçüktür işareti 3 demek. Yani kalp demek. Yani K3 yazınca kalp atıyorsun. Bunu da yeni gelenlere söyleyeyim. Evet. Size ne açayım biliyor musunuz? Size beğendiğim bir şarkı açayım. Pablo mu olsa yok ya. Bu bozucu. Bir tane şarkı dinleteceğim sonra gideceğim valla bak. Bu da çok üzüntü şarkı ya. Bir dakika. Bu çok tatlı bir şarkı. Hadi bay. Ben gittim. Bir dakika, son olarak kargo yayını. Kargo yayını yapacağız arkadaşlar. Story atacağım onunla alakalı. Kargo yayını gelecek. Bayağı güzel bir yayın olacak. Onu YouTube'da yapacağız. YouTube'u da takip edin. Tamam, <laughs> gidiyorum artık, yeter lan. Evet, Derbeder 54 50 TL eklemiş. Radyo programı ne zaman sürecek demiş. Yayın, oğlum gidiniz gitseniz artık. Yayın sonu kredisi yok abi. Direkt kapatıyorum. Direkt.